Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz kuzenlerimle. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Hadi hazırsanız başlayalım. Ev değilim. Ev değilim. Hmm, Ev değilim.
Evet sen. Say. On dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Zümra sayık. Gidin ayrı ayrı.
Oldu mu?
Olmadı.
On dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Oldu mu?
Olmadı.
On dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Oldu mu? Olmadı. On dokuz. Oldu mu? Oldu. Neredesiniz?
Evet.
Ya ben buraya sardım.
Evet.
Evet.
Ben ebeledim. Ben ebelemedim.
Ben buraya sardım.
Ben ebeledim. Ben buraya ebeledim.
Ben buraya sardım.
Hayır, ben ebeledim. Arkadaşlar sıra Melina'da. Melina.
Melina! Sen de.
Hayır. Hayır. Melina sayıyor dedi. Bir daha Zümra sayıyor. Tamam. Hadi. Hadi. Hadi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
İkinci tura. İkinci tura başlıyoruz.
Şimdi orada sayma. Sen
Hadi sayın.
İki, bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı.